Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimiz çıtı pıtı, çok kibar bir model arkadaşlar. Yapılışı da kolay. Hemen hemen herkesin kolayca yapabileceği güzel bir model. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Hemen buraya küçük bir dağ oluşturacağız arkadaşlar. üç tane zürafa ile başlıyorum. Hemen buraya üç tane zürafa yapıyorum. Bu arada kullanmış olduğum iplerim oyalı suni ipek arkadaşlar. Instagram'dan Ayşe'nin gizemli oyalarından kendisine ulaşarak sipariş verebilirsiniz. üç tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafama batıp buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafama batarak buraya zürafamı yaptım. Tekrar aynı yere batmış olduğum yere sondaki zürafaya batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Pırpırımın hemen içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıp üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buradan aşağıya dönüyorum. Bu şekilde. Buradaki mesafeyi ayarlayarak aşağıya dönmüş oldum. Şimdi aynı işlemleri tekrarlıyorum arkadaşlar. üç tane zürafa yapıyorum.
Yapmış olduğum baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Dilerseniz burada zürafadan dağ da yapabilirsiniz. İp atmadan hemen baştaki zürafaya batarak bu şekilde de yapabilirsiniz dağınızı. Hemen bir sonraki zürafaya batarak buraya zürafamı yaptım. Sondaki zürafamı hemen battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batıp buraya son zürafamı yapıyorum. Bu şekilde dağımı tamamladıktan sonra tekrar aynı yere batıyorum arkadaşlar. Ve buraya pırpırımı yapıyorum. Bu büyüklükte pırpırımı yaptıktan sonra pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde dağlarımı yaparak bu kısmı tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerindeki pırpırlarımızı yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Dağımın üzerindeki zürafaya hemen batarak buraya düğümümü atıyorum. Tekrar zürafamın içine batıp buraya pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. Tekrar batarak ikinci pırpırımı yaptım. Toplamda beş tane pırpır yapacağız arkadaşlar buraya.
Üç oldu. Dört oldu. Bir tane daha hemen yapıyorum. Ve beşinci pırpırımı da buraya yapmış oldum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Hemen bir sonraki pırpırımızı yapalım arkadaşlar. İğneme sarı ipimi aldım. Hemen tepedeki zürafama batarak buraya düğümümü atıyorum. Ve pırpırımı yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım ve son pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde beşinci pırpırımı da yapmış oldum. Burada hemen iplerimi kesiyorum.
Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer pırpırlarımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.